Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere biraz uzun bir şeyler anlatacağım. Öncelikle gruptaki arkadaşların dinlemesini, sonuna kadar izlemesini, dinlemesini tavsiye ediyorum. Onun dışında da bu videoya ilk defa denk gelen arkadaşlar için kısa bir özetle geçmek gerekirse, bu tablolar normal oran analiz tabloları gibi değildir. Canlı bahis grubu için kurduğumuz ve buradaki verdiğimiz maçların stratejilerine uygun olan tablolardır. Yani buradaki amaç şudur. Burada gruba girdiğinizde bu başlıklarla size maçlar gelir ya da bu şekilde. Siz bunlara göre ilerlersiniz. Bu da nedir? Örnek veriyorum. Devam edelim. Mesela anlatarak A3 diye bir başlık geldiğinde A3'te maç verildiğinde daha önce neler olmuş onu görürsünüz. İşte A3 ilk yarı gol olur %71. İlk yarı gol olmazsa ikinci yarı 1.5 üstü olma olasılığı %85 gibi diğer ihtimalleri görmenize yarar. Ya da nedir? Şimdi mesela diyelim ki bu ne demiş size buradaki başlık size işte ilk yarı bir gol olursa zaten bahis bir nevi bitmiş oluyor. Olmadığını varsayarsak o zaman 0-0 bittiğinde ilk yarı neler olmuş diye yine bakabilirsiniz. Bir gol almak %75'tir bekleyeyim diyebilirsiniz. Ya da şöyle düşünün. İlk yarı bir gol olduğunu varsayalım. O zaman ikinci gole girip girmemeniz için bu burada size bir şey demiyor. Ha, maç sonucu 1.5 üstü 3. tercih olarak vermiş ama yine o karar size bağlı olmuş oluyor. Doğal olarak buradan şuna bakarsanız işte bir gol olmuş. İlk yarı 1-0 bittiğinde ya da 0-1 bittiğinde gördüğünüz gibi bir gollü bittiğinde ikinci yarı ne olabileceğine dair bilgiler almanız yarar. Ya da bunların hepsini bir kenara bırakalım. A3 maç verdiğinde maçı zaten size 0-0 iken verir. Siz buraya A3 yazdığınızda bugüne kadar 117 tane maç vermiş. Neler bitmiş diye bakarsınız. %52 2-3 gol bitmiş. Siz direkt 2-3 gol de oynayabilirsiniz. Ya da bekleyip en fazla ikinci yarı gol olur diye de oynayabilirsiniz. Yani burada bunun kararını kendi oyun tarzınıza göre, oyun sisteminize göre belirleyebilirsiniz. Şimdi tekrar devam edeyim anlatacaklarımı anlatmaya. Bu arada 3 tane yeni strateji ekledim. Onlardan da bahsedeceğim. Yeni bu bölümü ekledik. Kazandı kaybetti diyen. Bu başlıklara göre kazandı kaybettiler. Yani A3 eğer 2 ihtimal veriyorsa maç 1.5 üst olmuşsa, yani ikinci yarı ilk yarı gol olmayıp ikinci yarı 1.5 üst olmuşsa kazandı yazar. İlk yarı gol olmuşsa yine kazandı yazar. Ancak maç 1-0 bitmiş olursa, ikinci yarı bir gol olmuşsa kaybetti yazar. Burada karışıklık olmasın. Tabi bütün stratejilerde ilk yarı 0-5 üst olmazsa maç sonucu 1.5 üst diye değil. Hatta böyle bir stratejim vardı. Bakarsanız %90 üzerinde başarısı var ama ilk yarı gol %61. İlk yarı ağzımıza sıçar, ikinci yarıda parayı kurtaracağız diye oynamaya gerek yok deyip çöpe attım bu arada. Ama oradan başka şeyler çıkarttım. Şimdi başlıklar olarak böyle geliyor. Böyle ilerliyoruz. Bir de bugün gruptaki arkadaşlara atılan bir mesaj üzerinden bir şeyler anlatacağım.
Şimdi ben buradaki stratejilerimi oluştururken bu stratejilerin içerisinde olmayanları da sizlere anlatayım. Ne yok? Bayanlar maçı yok. İşte hazırlık maçları yok. Ama bu bayanlar maçlarıyla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Dünyanın her yerinde woman diye geçmediği için, ne bileyim örnek veriyorum Kolombiya'da mı Meksika'da mı ne feminen mi feminer bir şey diye geçiyor. Başka dilde geçebildiği için ya da başka adlandırmışlar, örnek veriyorum. Arada kaçanlar oluyor. Tespit ettikçe zaten onları çıkarıyorum. Eğer eskaza bot size bir bayan maçı atarsa oynamayın bayanlar maçını. Hemen onu eleyin ya da es geçin. Onun dışında şimdi evet burada belli stratejiler geliştirip belli adımlar atabiliriz ama bir oyunun bir maç başlamadan öncesi vardır. Bir de maçın başladığı veya maçta olanlar vardır. Bu da nedir? Şimdi biz belli stratejiyi oluştururuz. Her şey olur. Ama maç artık Şampiyonlar Ligi'nde işte 6. haftasındaki maçta size bir maç verdiğinde ya adama bir gol yetiyorsa üstüne yatabilir. 0-0 yetiyorsa üstüne yatabilir. Böyle maçlarda ya da bahis alırken orada işte uzatmalara gider mi, tur atlar mı, o olur mu, bu olur mu gibi seçenekleri gördüğünüzde o maçları es geçin ya da daha az tutarlarda oyun oynayın. Onun dışında normal lig maçları ya da normal bir amacı olan maçlarda yüklenirseniz ya da daha rahat bahislerinizi alırsanız daha mantıklı. Çünkü adama 0-0 yetiyorsa, uzatmaya gitmeyi planlıyorsa gibi ya da ne bileyim uzatmaya gitme ihtimali olan maçlarda çoğunda 70-75'ten sonra kaleye kimse gitmez. Biraz bekleyelim modu olabilir. Ha ilk maçıysa evet oynanabilir. Ya işte bunun bir kurgusunu yapabilirsiniz. Onun dışında bunun gibi ilk yarı 0-5 üst, ikinci yarı 1.5 üst derse bunların da ilk yarısına biraz temkinli oynayın ki çünkü ikinci yarısında daha çok para basmak ya da daha fazla oyun oynamak gerekebilir. Parayı kurtarmak ve kâra geçmek adına. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ha A3 öyle diyor ama örnek veriyorum işte A2 başlığında sadece ilk yarı 0-5 üstüdür. Onu o şekilde oynarsınız. Neyse buraya kadar anlatacaklarım bitti. Şimdi yeni geliştirdiğim 3 stratejiden de bahsedeyim. Aslında buradaki amacım şu: hafta içinde evet maçlar biraz az geliyor. 10-15'e çıkartmaya planlıyorum ve yakında bunu da yapacağımı düşünüyorum. Bunun da olma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Şimdi ilk öncelikle size A7 diye aktif ettiğim yeni stratejiden bahsedeyim. 19'da 19 gidiyordu. Zaten bir tane yazsın sonrasında da bir maç versin diye bekledim. 19'da 19 kazananla gitti. 20. maç yattı ama 46. dakikada ikinci yarı başlar başlamaz gol geldi. Ve ondan sonra verdiği bir maç vardı. 21. maç. O da tekrar kazanarak devam ediyor. Bir nefes alayım. Bir soluklanayım. Bir dakika. Onun için bu filtreyi ilk yarı 0-5 üst olarak aktif ettim. Zaten bugün bunlarda maçlar gelmeye devam eder. Hatta bakarsanız ayın birinden itibaren bile sadece biri ve sonrasındaki maçları koydum. Daha doğrusu birinden itibaren bakıyorum. 1'i ve 3'üne kadarki dönem içerisinde 20, 19 bugün 20. maçı da gün içinde verdi. Dediğim gibi o da uzatmada öyle oldu. Peşine verdiği maçta rahat rahat geldi. Yani bunu artık gördüğümüzde A7 bize maç attığında ilk yarı 0-5 üst diye rahatlıkla oynayabiliriz. İkinci aktif ettiğim strateji B1 stratejisi. O da 0-0 giden maçlarda bize maç verir.
Maç sonucu 1.5 üst, maç sonucu 0.5 üst ya da 1 üst alabiliriz diye size başlıkta gelecek. Gördüğünüz gibi zaten 18 tane maç vermiş. 17 tanesi tutmuş durumda. Ve son olarak C1 diye yeni bir başlık var. O da gördüğünüz gibi 15 tane maç vermiş durumda. O da 1-0'dayken verir. Yani daha doğrusu deplasman kazanırsa da verecek ama şu an için hiç deplasman ilk yarıyı 1-0 önde kapatmadığı için genelde ev sahibi 1-0 olarak bitiyor. Ve 1.5 üstünde %93 olduğunu görüyorsunuz. Zaten tutmayan maçta bir tane maç var. 15 maç vermiş. 14 tanesi tutmuş. Zaten gelen başlıklarda 2 dakika buradan bakıp ona göre ayar kayar verebilirsiniz ve o şekilde değerlendirebilirsiniz. Buradaki şu anki stratejiler 16'ya çıktı ama 3-4 tane stratejim var. Çok nadir maç verdiği için. 10-11'i bulduğum için şu an için gayet iyi ve yüksek yüzdeyle gittiğini de söyleyebilirim. Hatta kaba taslak sizde şöyle bir hesaplamada yapabiliriz. Başarısı nedir, ne olur ne biter diyen arkadaşlar için. Şu an burada gördüğünüz üzere 615 yazıyor. 100 bölü 615 diyelim. Çarpı diyeceğiz. Şuradan kazandığı tıklıyorum. 541 tane de kazanan maç var. 541 dediğimizde eşittir dediğimizde %88 diyorum. Herhalde 0.0.4'ü aramayız. Yani %88 de bir kazanma başarısıyla gidiyor sistemin verdiği maçlar. Zaten %80'in altına düşen stratejiler olduğunda sisteme koymuyorum ya da durduruyorum. Hatta şöyle düşünün. Sistemde D1 ve B3 aslında şu an maç vermiyor ama kaybetmiş olsa bile bot o maçları alıyor. Size göndermemiş olsa da ben veri tabanında tutuyorum. Yine buradaki yüzdeleri alırken görmek için buraya da koyuyorum. Bakın size maç atmıyor. Mesela örnek veriyorum. Şu an sistemdeki arkadaşlar için konuşalım. Bir B3 yazayım. B3 değil pardon. D1 yazayım öncelikle. Lan D3 müydü ya? Neydi lan? Bir dakika durun ya bak. Kafamız allak bullak. D1 D1. Şurada rakam işaretledik herhalde ondan mı yapıyor? D1 diyelim. Evet gördüğünüz gibi mesela bu maçı sizlere atmamıştır. Örnek veriyorum çünkü kapattım. Hatta bunları da atmamış olabilir. Aynı şekilde başka neydi? B3 yazayım. B3'te de kapattım şu an maç atmıyor ama kaybetse de onları getirip sisteme koyuyorum. Anlatabildim mi? İşte bu Katolika maçı, ne bileyim Leverkusen maçı gibi maçları atsa da durduruyorum atmasın diye ama veri tabanında da biriktiriyorum. Ne olur ne olmaz. Biz onları görelim, ona göre Yarın öbür gün o yüzde yükseliyor mu, alçalıyor mu bakıp tekrar aktif edip etmemek ya da tamamen sistemden kaldırmayı düşünüyorum. Yani burada verilen her maçı geri planda iyice süzüyorum, bakıyorum. Netlik kazandıran yüzdeler üzerinden gitmeyi planlıyorum ki sizler de oynarken daha rahat bir şekilde oynayın. Sizleri de bir kenara bırakıyorum. Kendim de aynı stratejiler üzerinden oynadığım için önce beni mutlu etmesi lazım. Ben mutluysam hepiniz mutlu olursunuz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese şimdiden hayırlı hafta sonları, bol şanslar dilerim. Bu hafta sonunun iyi geçeceğini düşünüyorum. Sabırlı ve kasanıza hakim olursanız pazartesiye güzel gireceğimizi söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese bol şanslar.